Araçlarımızda yol kamerası var. Olay anında şu düğmeye bastığınızda ya da şuradan açıp şuna bastığınızda görüntüyü kaydediyor. Yani güzergahın geldiğiniz son 10 dakikayı kaydediyor. Yani düğmeye bastıktan 10 dakika öncesinde kaydediyor, öyle söyleyeyim. Böylece olay anını 6 farklı kameradan görebiliyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz? Bunu göstereceğim. Tıklıyorsunuz. Burada 4 farklı ekranda 4 farklı kameradan görüntülüyor size. Ama normalde 6 tane farklı kamera var burada görebileceğiniz gibi. Ön arkası olsa sütundaki kameralar da var. Toplam 6 tane kamera. Şuradan bütün kayıtlarımızı görebiliriz. Bunlar bizim kendi manuel kaydettiklerimiz. Bunlar da nöbetçi modundayken kaydedilenler olarak çeşitli şekilde alabiliyoruz görüntüleri buradan. Mesela en son yaptığım vukuatı çekeyim. Bir şey olmadı Allah'a şükür ama çok yaklaşmıştım. Benim düğmeye bastığımdan 10 dakika öncesi bu. Yola çıktığım zamanlar. Olaya doğru geleyim. Şurada olay atla düğmeye basarsanız direkt tuşa bastığınız ana geliyor. Biraz geri alayım. Sadece otobüse biraz fazla yaklaştım. Bunun bir görüntüsü var. Şöyle şu arkadan gelen otobüs. Gördüğünüz gibi biraz fazla yaklaştım. Uyarmasa vuruyordum. Ben aslında hatalıyım. Sol taraftaki bir şeye dalmıştım. Ama sağ tarafa hareket etlenmişim. Farkında değildim. Neyse ki bir kaza olmadı Allah'a şükür. O anda düğmeye bastım ve kaydetti olayı geçmişe doğru. Yani bu kadar çok açıdan görebilmek gerçekten ayrıcalık. Güzel bir olay.